Merhaba. Bu videoda bir başka Blender eklentisi olan measureit eklentisini anlatacağım. Bu eklenti ile yarattığımız cisimlerin ölçülerini gösterme imkanımız oluyor. Bir teknik çizim şeklinde. Bu eklentiyi kurduktan sonra bunu yan panelde View kısmının altında bulabilirsiniz. Bunu açıyoruz. Measureit daha çok edit modunda faydalanılıyor. Şimdi hemen şurada ilk başta Show kısmına basmazsak zaten sayıları göstermez. Şimdi ilk başta şurada Configuration kısmında yazılarımızın rengini ben siyah tercih ediyorum. Büyüklüğünü ayarlıyoruz. Burada diğer ayarları daha sonra anlatacağım. Bunları ayarladıktan sonra bütün ölçülerde aynı renk, aynı büyüklükte yazılar görebileceksiniz. Şimdi ilk başta uzunluk, segment kısmıyla başlayacağız. İki vertex arasını gösterebiliyoruz. Buyurun, segmente bastığımız anda evet 100 santimmiş şu iki vertex arasındaki uzunluk 100 santim. Şimdi her bir ölçüden sonra şu kısımda bir ayrı pencere açılıyor. Bu pencerede ölçünün formatını ayarlayabiliyoruz. Yalnız ilk başta şurada ölçünün ne olduğunu, bu pencerenin hangi ölçüyü belirttiğini anlamak için hemen mesela o ölçüyü ben yazıyorum. 100 diyorum. Şu 100'ün ayarları. Şu çark işaretine bastığımız anda açılıyor ve buradaki ayarlar ilk önce font, daha önce 20'de konfigürasyonda ayarlamıştık ama istersek burada tekrar değiştirebiliriz. Şurada yazının rengi kırmızı, yeşil, onu ayarlayabiliyoruz. Ben siyah tercih ediyorum. Şurada yazıyı nerede göstereceğiz? O yukarı, aşağı, sağ, sol ayarlıyoruz. Şurada ilk başta solda, kendi solu veya sağda veya ortada ayarlayabiliyoruz. Şu, evet, bu Uzaklığını, şu çizginin uzaklığını gösteriyor. Şurada hangi biçimle gösteriyoruz onu göreceğiz. Bakın şu triangle T-shape dediği şöyle veya line dediği de şu şekilde. Burada şekillerin büyüklüğünü göre değiştirebiliyorsunuz. Şu kısımda ise şu çizgiyi ayarlayacağız. Gördüğünüz gibi çizginin, yani bizim ölçtüğümüz çizginin şekli, uzaklığı, açısı, bunları ayarlayabiliyoruz. Segment uzunluk ölçmek bu şekilde oluyor. Şimdi diğer ölçülere geçelim. X, Y, Z dediği <clears throat> herhangi bir vertex'in X, Y, Z akslarına uzaklığı. Mesela şu nokta Y noktasına veya X noktasına, tam X noktasındaymış, 0 noktasındaymış, X aksındaymış demek ki. Y aksına 72.39 santimmiş. Bunları yine şurada ayarları var. Şimdi göreceksiniz. Evet, 0,0 santim. Şöyle yaparsak daha iyi anlaşılır. Buradan ayarlayabiliyoruz. Buradan da silebiliyoruz. Fazla kalabalık olmasın diye siliyorum. Kusura bakmayın. Açı kısmında şu açı mesela 3 nokta seçiyoruz. 1, 2, 3 aynı anda shift'e basarak 3 nokta seçiyoruz. Angle dediğimiz anda açıyı gösteriyor. Hemen şuraya şu ölçünün açı olduğunu belirtiyorum. Ve şuradan ayar. Fazla bir ayar yok. Şunu 135'e getirdim. Şöyle ayarladım. Gördüğünüz gibi açımız da belli oldu. Üçüncü olarak arc dediği şuradaki yay parçası. Yine 3 nokta seçiyorum.
Pardon, dikkat etmek lazım hangi noktaları seçtiğimize. Arka bastım. Evet. Şimdi şuraya yay diyorum. Şunu açıyorum. Şimdi yine şunu şöyle alalım. Evet. Gördüğünüz gibi yarıçapı 25 santim, 25.15 santimetre, uzunluğu 41.89 santimetre, açısı 95.41 olan bir yay burası. Şimdi bunun ölçülerini şuradan hangilerini göstereceğini şuradan ayarlıyoruz. Yarı çapı göster dedim. Uzunluğunu göster. Açı olarak kaç derecelik bir açı olduğunu gösterebilirsiniz. Burada çap yazabiliriz mesela. Çap. Gördüğünüz gibi R değil, çap çıktı orada. Başka, evet, şurada gördüğünüz gibi şu yine ok işaretini yaptık. Bu da böyle. Şimdi dördüncü olarak herhangi bir bölgenin yüzey alanını gösterebiliyoruz. Şuradan yüzeyi seçtik. Mesela şu, şu, şu veya şu, şu, şu alanların toplamı kaç santimetreymiş? Santimetre kare. Buyurun. 188 santimetre oldu. Şuraya araya diyelim veya Türkçe yüzey dedik. Burada renk kontrolü iki tane. Bir tanesi şu yüzeyin hangisi olduğunu belirtmek için farklı bir renk yapabiliyoruz. Mesela yeşil yaptım. Yazı rengi zaten siyahta. Şimdi açtım tekrar ayarlarını. X normal yerinde, Y'yi biraz aşağıya indirelim, ortalayalım. Evet, gördüğünüz gibi 188 18.830 santimetre kare çıktı. Edit moddaki diğer bir ayar label. Herhangi bir vertex seçip ona Bir not ekleyebiliyoruz. Şöyle label dedim. Yeni bir şey açıldı. Pardon. Evet. Şuraya mesela ne yazalım? Label yazalım. Gördüğünüz gibi şu noktada belirdi. Hemen açalım. Yerini ayarlayalım. Şöyle bir çizgi de koyabildik. Gördüğünüz gibi. Şimdi Edit moddaki ölçümlerimiz bu. Bundan sonra şimdi Object moddaki ölçümleri göstereceğim. Object mod dediğim zaman şurada 3 tane ayrı gösterim yapabiliriz. Birincisi Annotation. Annotation'a bastığımız anda Annotation şurada belirecek. Ayrı bir object olarak. Şurada da mesela onun ne olduğunu, yani bir yazı, başlık, teknik resim yazayım buraya. Şurada belirdi. Onu tekrar yerine alalım. Y şöyle indirelim. Fontunu da 30 yapalım. Şu gördüğünüz gibi belirdi. Link başka bir objektle objemiz arasındaki uzaklığı belirtiyor. Onun için her iki objede de bir vertex'in seçili olması lazım. Mesela şunu alalım. Burada Object moda geçelim. Shift A, başka bir mesela diyelim ki bir UV sphere olsun. Bunu hemen biraz küçültelim. Evet. G, Y olsun. Şuraya alalım. Evet, şu ikisini de seçelim. Link diyelim. Gördüğünüz gibi bu 395.1 santimetreymiş. Onu gösteriyor. Bunu siliyorum. Object modda gösterim bunlar. Dediğim gibi. Şimdi Edit modda tekrar geçersek veya geçmesek de şurada ayrı bir panelde şu ayarlar var. Ölçek, ölçü birimi santimetredeydi. Mesela metreye çevirelim. Presizyon virgülden sonra kaç sıfır, kaç hane istiyoruz. Hide measurement dediğimiz zaman şu sayıların yanındaki ölçü birimini kaldırabiliyoruz. Scale ölçeğimiz. Scale dediğimiz zaman şurada scale yani çizimin ölçeği şuradan değiştirebiliriz. Diyelim ki 1'e 10 olsun. O zaman bakın burada 1 metre yazan ölçümüz 10 metre oldu. Yani ölçekli olarak gösteriyor. Scale şu kısımda 1'e 10 olarak gösteriyor. Onu şöyle yerini daha ortaya ve daha yukarı alalım istiyorsanız. Yazıyı da onu da siyah yapalım. Fontunu 30 yapalım onun da. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi şu açıyı ben şöyle şeyin dışına çıkartayım da o da yeşil olmaktan kurtulsun. Şöyle 135 derece oldu. Evet, bundan sonra bunu render yapacağız. Render'ın ayrı bir stili var. Orayı göstereceğim. Bu eklentide render alırken dikkat etmemiz gereken noktaları anlatıyorum. İlk başta dikkat etmemiz gereken hangi açıda yazdırdıysak rakamlarımızı o açıda kalmamız lazım. Değiştirirsek rakamların yerleri kayacaktır. Onları tekrar düzeltmemiz gerekiyor. İşte tam plan, tam yukarıdan gördüğümüzde mesela şu yüzey alanı 1.88 metrekare dışarıda kalmış. Yandan görünüşte 1.88 buraya indi. Bunları düzeltmemiz lazım. Ben yine eski haline getireyim. Şöyleydi zannedersem.
Evet, şu şekildeydi. Şu teknik resim yazısını, yani şu annotation'la yazdığımızı mümkün olduğu kadar aşağıda bulunduralım. O sonradan yukarı çıkma temayülünde bulunuyor. Evet. Daha sonra kamera ayarı. Kameramızı her zaman perspektifte değil ortografikte tutmamız gerekiyor. Teknik resim böyle bir şey. Perspektif manzara resimlerinde falan olur. Teknik resimde olmaz. Ortografikte şu şekilde şuradan büyüklüğünü resmin ayarlayabiliriz. Evet, şöyle 6 yapıyorum. Güzel gibi. Daha sonra background'u olduğu gibi beyaza getirelim ki resmimiz beyaz çıksın. Daha sonra render'ı Cycles alalım. Eevee'de iyi olmuyor. Daha sonra şurada en altta Freestyle diye bir sekme var. Onu işaretliyorum. Ve ondan sonra render'ımıza basıyoruz. Bu oldukça zaman alabiliyor. Benim bilgisayarımın biraz yavaş olmasının da etkisi var tabi. Ama sabırla bekleyelim. Özellikle bu freestyle'ın gelmesi biraz zaman alacak. Evet, geldi. Daha sonra tekrar ana sayfamıza dönüyoruz. Ana sayfamızda da Measureit'in en altında Render diye bir sekme var. Ona basıyoruz. O da biraz bekledikten sonra Compositing sekmemizi açıyoruz. Compositing'de Use Nodes diyoruz. Use Nodes dedikten sonra eğer bu programı ilk defa kullanıyorsanız Blender'ı, node'lar kendi kendine otomatik olarak açılıyor ama ben birkaç defa kullandığım için kendisi açılmıyor. Shift A diyorum. Node'ları kendim ekleyeceğim. İlk önce Composite Output'ta şöyle gösterelim.
Daha sonra bu kompozit çok önemli. Bu mutlaka olması lazım. Yoksa render alamazsınız. Inputları koyalım. Render Layers'da, evet, daha önce aldığımız render'ımız. Şurada image editörü açalım. Measureit output. Buna bastıktan sonra, evet, şurada tekrar input image, buna basıyoruz. Burada render measureit render'ı alalım. Şimdi şu ikisini üst üste koyacağız. Bunun için color alpha over node'unu açalım. Alt tarafa measureit'i, üst tarafa da bizim render'ımızı, freestyle'ı koyduktan sonra bunu kompozite bağlıyoruz. Shift A ile bir tane daha node ekleyeceğim. Output kısmında viewer var. Oraya bağlayalım. Şurada backdrop'a bastığımız zaman, evet, gördüğünüz gibi render'ımızı görmüş bulunuyoruz. Şimdi, evet, bunu render almak için şu node'un şu köşesindeki butona basalım. Evet, render'ımız bu şekilde alabiliyoruz. Daha sonra şuradaki image dediğimiz yerden save as dediğimiz zaman render diyelim şuraya. Evet, bu şekilde save ettiğimiz zaman resmimiz kaydedilmiş oluyor. Measureit eklentisiyle ilgili anlatacağım bu kadar. Kullanması kolay bir program. Umarım işinize yarar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyoruz.